Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim, Allah'a çok şükür. Allah iyilikten, güzellikten ayırmasın hiçbirimizi. Tavamı getiriyorum. Kahvaltı hazırlıyorum ya arkadaşlar. Şunu da yapayım dedim ama küçük gelecek gibi gördüm. Şöyle yapacağım. Hı. Bir yanında şöyle kavurma koyacağım. Kavurmalı yumurta yapacağım. Kavurmalı yumurta yapalım beraber. Ay, ay, ay. Çiko, ne oldu annem? Çiko. Sana yağım kalmamış. Az bir şey ama tadacak yani tadına arkadaşlar. Tat verecek yani. Hı. Kavurma çok değil. Az ama ona tat verecek. Kavurmaya az su koymak gerekiyor. O zaman daha güzel oluyor. Ne oldu Çiko? Çiko kime merdivenden geçeni havlıyorsun. Gittim bir balık aldım geldim. Keşke çekseydim size ama çekemedim arkadaşlar. Bugün yine balık var. Çıpra. Çıpra balığı yiyeceğiz bugün. Yanına da hamsi attırdım. Bir de ay ne balığı dedi kız ona. Kilosu bin liramış onun da. Ondan kendisinden bir tane attı şöyle kocaman. Ay neydi onun adı?
Aklıma gelir herhalde. Dur bekleyin. Şey yaparım. Mutlaka aklıma gelir. Çiko gel buraya. Çiko uyuyorlar gel. Abiler uyuyor Çiko, ayıp. Çok güzel tat verecek, verecek yani bu kavurma çok değil aslında. Az ama yani lezzet verecek yani böyle arkadaşlar. Hemen küçük yani çok çok yapıp da içini doldurmaya gerek yok. Yani lezzet versin sabah kahvaltıda. Yani ne diyorlar? Şey yediğimizi anlayalım. <laughs> Kavurma yediğimizi hissedelim değil mi? O işte olur. Olsun ya. Allah bereket versin. Kapatıyorum. Çok pişirmeye gerek yok. Ekmeğe gelsin yani. Böyle ekmekle yiyeceğiz biz bunu. Ekmeğe gelsin yani. Hemen dur arkadaşlar. Şöyle çevireyim sizi. <clears throat> Çiko gel annem. Çiko domates e, söğüş yaptım arkadaşlar. Şöyle peynirimi, zeytinimi çıkardım. Ne var? Kara zeytinim, peynirim var. Ana, kara zeytinim var, yeşil zeytinim var. Reçelim var, helvam var. Soma helvası, soma bize yakın ya, biz soma helvası da yeriz kahvaltıda. Zeytinim var arkadaşlar yine. Şöyle şey yaptım. Ortaya şey koyayım şöyle. Oh. Tost yapacaktım çocuklara, bilmiyorum. Kalk, e, kalkarlarsa tost isteyen olsa tost da yapacağım. Tost ekmeği akşam aldırdılar. İsteyen olursa şöyle tost da yapacağım arkadaşlar. Buradan peynir çıkarayım. Norum da var sahi. Şeyli nor yapacaktım. Poğaça yapayım bari akşama ya. Beraber yapalım. Biz bunu, bu yağlı nor arkadaşlar. Zeytinyağı koyup yiyoruz bunu böyle. Çok da lezzet oluyor. Bak. Nor böyle nasıl güzel biliyor musunuz? Yağlı yağlı. Şu peynirden de atayım.
Böyle üstüne zeytinyağı koyuyoruz. Baharat isteyen baharat da koyuyor. Bak böyle bol zeytinyağı koyuyoruz buna. Bunu da böyle koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Ama ayrı peynir. Karıştırma Hatice. Olsun ya. Bir tane şey. Bu peynir ayrı. Ama çok koymayayım ben. Tuzu az bunun. Ayrı dediğim de tuzu az. Hah. Şöyle peynir tabağı yaparım. Şey büyük ka- kapaklı kasenin içine peynir tabağı yaparım. Hah. Hadi hayatım çayları koyuyorum. Servis tabağı. Hüseyin işe, Hüseyin eşim işe gidecek arkadaşlar. Ondan acele ediyorum. O gitti mi ben rahatım. Çocuklar yatıyor daha. Bugün pazar olduğu için erken çağırmışlar. Erken gidecek. Saat daha on on buçuk yani. Aslında saat normalde ikide gidiyor. Şu anda hazırlanacak hemen. Otur hayatım hadi. Tabağımı koydum. Bugün erken gidecek yani. Hemen çayları koyayım. Kahvaltı <laughs> ters giymişim şeyini dışarı. <laughs> Boş ver, iki tarafı da giyiliyor. Bir şey olmaz hayatım. Otur otur. Hadi. Hüseyin işinde çok disiplindir arkadaşlar. Ne bir dakika geç kalır ama bir dakikada geç çıkmaz. Saatinde çıkar. Değil mi Hüseyin?
Ya.
Hüseyin öyle yaptın mı hani sen şöyle yapıyor ya, annen aklıma geliyor. Annen hep çocukları öyle severdi biliyor musun? Ee, aklıma o geliyor. Annen çocukları öyle severdi. Allah rahmet eylesin.
Dur.
Mekanı cennet olsun. Bütün ölmüşlerimize hepimizin Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Çatal verir misin?
Tabii bir. Günaydın dedim mi açık kamera.
Ay. Günaydın arkadaşlar.
Nasılsınız? İyi misiniz bir? Aa, değil mi?
Ben pek muhabbeti seven bir insan değilim.
Tamam canım, hadi hadi hadi
Hadi uğraş.
hadi.
Kapat orayı.
Ay. Hele sabah bir kahvaltı yapmadan ben de çok çok böyle sohbet edemiyorum arkadaşlar. Neyse biz kahvaltımızı yapalım, ben hemen geleceğim yine. Ha, bir yere gitmiyorsun değil mi hayatım? Ben geleceğim şimdi.
Sen otur satayım tabii.
<laughs> Ben gitmiyorum bir yere. Hadi bakalım, bugün akşam yine balık pişirelim arkadaşlar beraberce. Hadi bakalım. Karnım doydu. Hüseyin de vallahi yemek daha o da yedi. O da bitirdi arkadaşlar. Şimdi toparlarım ben şöyle bir çocuklar tek tek kalkar, Hüseyin'i işe göndereceğim. Allah'ın izniyle o işe gittikten sonra yine videomuza devam ederiz. Hadi bakalım. Selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sabah kahvaltı yapıldı. Azıcık o videoyu çektim. Hemen eklemesi, hemen e, devamını yapıyorum. Bir yandan yemeğimi koyuyorum ama mutfağım çok dağınık ama olsun. Olsun. Ne yapalım? Toplukene gösteriyorum da Hatice dağınıkken mi göstermedin? Biz bir aileyiz. Biz bir aileyiz Hatice diyorsunuz. Hadi hepiniz hoş geldiniz yeniden. Arkadaşlar hemen ben ne yapıyorum şimdi? Şöyle sizi beri getireyim barikine. Şu perdeyi de bir ayarlayayım çünkü karanlık oluyor. Şey, e, ışık geliyor yani. Ne bu burada? Heh. Ben şimdi ne yaptım arkadaşlar? Şöyle e, göstereyim size. Soğanımı koydum böyle. E, soğanımı böyle bir şey yaptım. Çok rahat arkadaşlar. Daha dün aldım bunu ya bu. Bu çok rahat. Hepinize tavsiye ederim. Ben de varsa arkadaşlarımda da olsun. Hepiniz alın yani. Hiç. Çok güzel. Kullanışı çok güzel. Ha ben buna biber de koyacaktım ama neyse artık elimde doğrayayım. Biberle beraber şey yapacaktım. Kız bu soğan çok geldi ya buna. Sanki bana ay çok güzel yapmış var ya. Çok güzel yapmış. Hatice soğandan zarar mı gelir? Attırıver. Attırıver gari. Ama short videolarım ne güzel izlenmiş öyle kız. Hepinizden Allah razı olsun. Short videolarım bir izlenmiş maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah. Çiko lütfen. Çiko balkon üstüne. Alıştı balkona Çiko. İlaçlı sulan yıkayacağım onu ben. Şimdi değil tabii ki. Şunun bezi nerede? Domates koydum, şeyi koydum, biberini koydum şimdi biberini. Dur bakalım ben bir biber getireyim. Çiko. Biberlerimi de getirdim arkadaşlar.
Bugün daha kahve de içmedim. Hiç kendimde değilim sanki. Bana öyle mi geliyor, öyle miyim acaba? <laughs> Kız karanlık oluyor Hatice. Çoluk çocuk yaptık kahvaltıyı. Sedef. Ne yapıyorsun kızım? Gel bakalım bir. Çarşıya gideceğiz bir de e, arkadaşlar. Öyle şey. Buradayım da şunları topla da at, at şu lavabonun içine de hemen halledeyim ben onları. Hadi bakalım. Arkadaşlarımıza da bir merhaba de kız.
Video mu çekiyorsun?
Ha.
Telefonun çalıyor.
Çalsın, bir şey olmaz o.
Şeker nerede?
Aha burada. Evin kızı bu da, evin kızı arkadaşlar. Sedef de artık evin kızı yani. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Doğradım hepsini. Hazırladım şöyle. Ee, hemen ocağıma koyuyorum. Bugün aceleden oldu. Aslında kavurup da yaparım ben bunu ama bugün aceleden oldu. Hemen çiğden koydum. Neyse artık. Fasulye de var çünkü içinde. Aslında kavurup da yaparım. Aceleden olduğu için böyle oldu ama lezzetli olur yine de. Elim lezzetli. Ha, zeytinyağını da koydum. Ağzını da kapattım. Pişmeye bıraktım. Şu ekmekleri ben sana alayım oradan. Şey, şu dolaba gidecek hayatım. Herkes sana hoş geldin demiş kız. Herkes sana hoş geldin demiş. O da evin kızı demişler sana. Sağ olsunlar. Can benim takipçilerim ya, can. Ha.
Bunları kaldırayım mı?
Onu ben yerleştireceğim hayatım. Şimdi meyveleri de şeye koyalım. Meyveli koyalım. Gelen giden yesin. Şunu ha şöyle pisildire. Heh, koy içine. Şöyle döşe meyveleri öyle. Heh, meyveleri döşesin bakalım. Sedef biraz çekiniyor ama olacak o kadarlık kız. <laughs> Merhaba arkadaşlar de. Hoş geldiniz de. İyi ki varsınız de. Sedef de alışacak.
Tamam.
Yarın sen de yapmıyorsun Sedef. Dersin ki aa ben de açayım bari, güzel oluyormuş. <laughs> Sedef azıcık utangaç arkadaşlar. İçine öyle kapanık birazcık. Ama güzelcik. Allah'ın izniyle o da iyi olur.
Bu mandalinleri niye içine koyacağız? Bunları ayrı.
He. Dur hayatım. Mandalinleri önce şöyle koy. Heh.
Limon mu?
Şöyle birkaç tane de man-, limonları dolaba koyarız. Birkaç tane daha mandalin koyalım böyle. Dolaba attın bozuluyor. Burada insin. Üstte şey koyarız. Tamam. Bağırır o, dışarı çıkacak şimdi. Dışarı yerlenmeye gidecek. Yürü. Ha? Hadi git. Yürü. Yemeğimi koydum arkadaşlar. Tamam. Şimdi buraya da şey yaptık. Bir süpürge çekeriz şimdi. Ondan sonra bir kahve yapalım bari. Yemek pişerken içelim. Sedef.
Olur.
İçersin değil mi sen de?
Olur.
Tamam. O şey lokum tabağını da getir de iki üç tane de lokum koyalım. Çerez şeyi koyalım kahvenin yanına. Şamil abin çağırıyor anne. Abim bir şey diyor bak.
Evet. İnternete baksana.
Dibek kahvesi. Hadi bakalım. Dibek kahvesi, dibek kahvesi diyorsunuz yani, dibek kahvesi. Limon koyalım. Şeker koyalım.
Geldi şu an. Oluyor yani. Şey kafede. Bir de şey yap onu arada bir oturduğun yeri değiştir çünkü bazen algılamıyor. Modem eskidi mi ne oldu?
Şimdi buna su koyacağım. Ay şunları içelim de. Bir de şey var, e, ama onları gelince çıkarırız.
Ne?
Çarşıdan yemekler var ya, hadi gelince çıkarırız. Dursun dolapta.
Yemeğimizi koyduk. Demek kahvemiz oluyor. E iyi ya, düşmedin, iyi oldun galiba. Sakın evlenme Sedef. Çok zor evlilikler. Niye? Yemek, bulaşık, çoluk, çocuk. Vallahi. Düşünmüyorsun değil mi sen?
Kader kısmet.
He?
Kader kısmet.
E bak, aa, düşünmüyorum diyemiyorsun yani. Ay seni gidi seni. Seni gidi seni. Azıcık su koyalım. Ya evlilikler hep oluyor demek ki. İsteniyor demek ki. Ya. O da takdir ilahi yani. Her şey ha hayırlısı. Allah hayırlısından karşılaştırsın.
Amin.
Ne koyalım da çerez şey koyalım da. Çekerken azıcık. Arkadaşları çekiver yan tarafa azıcık. Kışın biz ceviz çok yiyoruz.
Hmm, yeniyor ya.
Ha, ama çok faydalı. Ceviz çok faydalı. Hı. Tamam.
Götürüyor.
Hı? Ha götür al. Geliyorum ben de. Kahveleri getireyim ben. Hadi git otur gali otur. Hadi otur ver gali. <laughs> Ay ne yapsın ya. Çok şey sakin arkadaşlar Sedef böyle. Çok böyle şey değil. Hani yani ne diyeyim size böyle. Böyle şımarık şey bir çocuk değil yani, anlayın. İşte ev, ne ki evlilikler ayrılıkla çocuklara yansıyor. Ya. Ben çok üzülüyorum bu konulara. Ama yapacak bir şey yok.
Yani benim ben e, yani hakikaten eşim ölmeseydi hiç ayrılık düşünmezdim. Şu çocuklarım için düşünmezdim. Ne olursa olsun çekerdim yani. Vallahi bak. Çünkü ben çocuklarıma çok düşkünüm. Çok, herkes düşkündür ama ayrılığı çok çok düşünemem herhalde. Öyle düşünüyorum ben yani. Benim fikrim. Benim fikrim. <laughs> Çok çok düşünemem herhalde. Öyle, ben öyle düşünüyorum belki de. Tabii ki illa ki burnundan iyice gelenler getirenler var, ne eşler var yani, değil mi arkadaşlar? Yani öyle de olabilir de ama kolay değil yani, düşünemiyorum yani. İyice bilmiyorum, burnundan getirilir artık, öylelikle yani olabilir o da. Yani öteki öyle düşünemem herhalde. Hmm. Yemek arasında dibek kahvesi, dibek kahvesi. Biz böyle mutluyuz bak, görüyorsunuz değil mi? Biz yani diyorum ya, millet kendine söylenenleri cevaplasın. Bizi kötülemesin. Benim yakamdan düşsün. Ben böyle çok mutluyuz. Biz vallahi ailecek mutluyuz. Allah'ım, ay kolum dirseğim geldi. Allah'ım sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzur üstümüzden eksik etmesin. Biz böyle mutluyuz. Kimsenin dedikodusunda bilmem neyinde işimiz de olmaz. Olmasın da zaten. Herkes kendi işine gaydına baksın. Benimle uğraşmasın. Yani benim derdim bu. Benimle uğraşmasın. Herkes kendi şeyine baksın. Ben çoluğumdan, çocuğumdan, eşimden çok çok mutluyum. Allah'a çok şükür. Düşün yakamdan yani benim. İlerinizden, çekilerinizden uğraşmak istemiyorum. Ben böyle iyiyim. Ben çoluğumdan, çocuğumdan, bak odaya geçelim. Arkadaşlar hadi. İyiyim yani çok şükür. Biz geldik. Komşularla biz geldik. <laughs> Arkadaşlarla biz geldik.
Bu ne zaman?
Biz az önce attık ya. İzlenmişti. İzleniyor tabii. Ay kız senin televizyonun sesini.
Onu evinden, babasından kopardın.
Bir neymiş kız bu? Bir tabak kimin? Bu tabak kimin? Ha şey bu şey.
Yemek yarışması.
Bu kader bağlar olan dizi. Ha.
Güzel olmuş mu? <laughs> on tane çektik, bir tane zor çıkardık. <laughs> Al Sedef'cim şeyini kahveni, al hayatım. Ay ben buna bayıldım.
Süper olan değil mi?
Hmm. Acaba ne var içinde onu merak ediyorum. Yiyorum yiyorum tadını, şey, tadını bilemiyorum. Acaba şey mi diyorum? Hmm. Keserim arasını. Biz kahvelere devam arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Çünkü izle izle bitmiyor diyor arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Bir kahvaltı yaptık. Bir de onu çektim. Bir de bu yeterli bugünlük. Daha da güzel videolar gelecek size. Bugün yine dışarı çıkacağız herhalde. İnşallah. Ee, şeye kıyafet almak için çıkacağım işte. İnşallah gidersem oraya gideceğiz şimdi. Yani çarşıya çıkacağız yani. Çekebilirim belki de. Çekersem zaten görürsünüz. Biz kötülerle uğraşmıyoruz. Bize e, askıntı olanlar, bize e, kötü diyenler, yalancılarla işim olmaz benim. Benim ben böyle mutluyum. Ben evimde mutluyum. Çocuklarımla, kocamla, eşimle, e, dostumla, bütün sevdiklerimden ben mutluyum. Herkes ne derse desin. Boş verin arkadaşlar. Atın arkaya. Ben öyle yapıyorum. Hiç vallahi kimsenin dedikodusu lazım değil bana. Yazan yazar. O önce kendi o pisliklerini e, temizlesin o dedik, dediğim insan biliyorsunuz siz. Sonra da bana gelsin. Önce okulunu okusun yani. Gitsin hani diyor ya ben okulda ay dersimi çalışma. Dersini çalış. Dersimi çalışmadım değil mi öyle? Çalış dersini. Ayıp. Seni marazlı seni. Çalış dersini. Güzel cevap ver bak. Neler yazdı orada Hacer ablalar. Onlar hepsi doğru. Çok ayıp. Tamam mı? Onların cevabını ver. Çok ayıp. Bak sana güler yüzden davranıyorum. Heh, dersini çalış. Sen onların ne olduğunu hepsini tek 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 biliyorsun. Geçmişin üstüne sünger çekme. Milletinkini çıkarmaya çalışıyorsun yani. Yalanları söylüyorsun ya. Boğuldun yalanların içinde yani. Öyle ben dersimi çalışmadım deme öyle. Çalış dersini. Hadi bakalım. Kızarım yoksa sana. Hadi bakalım arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Canlarım benim.